Evet, herkese selamlar. Oğlum bak ne güzel. Evet, biz kentteyiz. Bir el sallayın kızlar. Her şey yolunda. Herkesler burada. Duygularınızı alalım kızlar. Duygularınızı alalım. Duygularınızı.
Ya gördüğünüz gibi çok mutluyuz.
Çok güzel.
Her şey çok güzel.
Aynen. Herkes burada.
Ee, herkes burada. Önemli olan da o zaten.
Her şey çok güzel.
Değil mi?
Değil mi oğlum? Allah oğlumuz.
Yakışıklımız da var.
Yakışıklımız var. Dur. Evet, herkes burada. Hanife ablamız burada. Hanife ablacığım.
Olabilir.
Aşkım nasılsın?
İyiyim canım benim. İyi ki geldin.
Koca yürekli kadın. Gel seni kocaman öpeyim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Herkese, dünyaya sesleniyoruz. Herkeslere sesleniyoruz. Çık sen de.
Yok hayır, çıksın herkes.
Herkes gelsin.
Bak oturmaya yer yok.
Ee,
Daha kaç kişi yolda.
herkes gelecek inşallah.
Doldu bak. Kent doldu.
Aşkım, e, burada canlı canlı söylüyoruz. Yakında Avusturya Günlüğü'nün projeleri var biliyorsun. Tut Hanife ablası sen onu.
Gel bismillahirrahmanirrahim.
Tut bir oğlumu. Tut bir oğlumu.
Gel.
Gel aşkım. Ağlama sen anne. Ağlama. Oy benim oğlum sıkıldı. Yeni bir projemiz var. Bebekleri, çocukları giydireceğiz. Biliyorsun geçen sene kız kardeşimle gerçekleşmişti.
İnşallah. Evet, evet, evet.
Hatice'mizi kocaman öpüyoruz.
Evet.
Şimdi e, daha büyük bir kitleye ulaşacağız inşallah.
İnşallah, inşallah.
Avusturya Günlüğü ekibiyle Hanife bacımız, Jale kardeşimiz.
Evet, inşallah.
<laughs>
Haftaya Veli Turan abimle Erzincan'a gidiyoruz. dokuz yaşındaki bir yavrumuzu engelli arabası götürüyoruz.
İnşallah, inşallah. Maşallah, maşallah.
Burada yapıldı onun arabası. Allah'ım inşallah ya Rabbi.
Desteğe ihtiyaç var mı daha?
Var tabii ki. Var.
Eh, ay, ay, oğlum, oğlum, tamam.
Bak tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum. Özür dilerim.
Yok aşkım, var. Ee, hala e, destek vermek isteyenler varsa gel aşkım.
Anne bak, anne nasıl hemen şey yapar bak. Tabii ki al kurban olurum sana.
Gel bebeğim, gel bebeğim, gel bebeğim. Evet, herkese böyle.
Engelli arabası tabii ki altmış iki taneydi, yetmiş dört oldu. Manuel arabalar iki yüz yirmi euroya yaptırıyoruz. Akülü arabalar iki binden başlıyor. Yani hep paylaşıyorum zaten. on iki tane akülü arabamız var. Lütfen destek olun. Gecemize on iki euroya bilet alarak da destek olabilirsiniz.
Gece ne zaman ablacığım?
Birinci ayın on üçünde. Allah izin verirse.
Evet, birinci ayın on üçünde biz de hep birlikteyiz inşallah.
İnşallah.
En sonunda
Orada yapılan börekler, çörekler satılacak. Onun da geliri engelli arabasına gidecek inşallah.
aranızdayız ablacığım.
Aynen inşallah.
İnşallah.
Hepinizi bekliyorum.
Geçen yıl e, hamile olduğumuz için gelemedik.
Evet bu sene inşallah.
Dur bir. Bebeğimizi bir teslim edelim. Dur geliyorum ablacığım.
Aynen tamam, hep oralarda çekiyorum.
Geliyorum bir dakika. Geliyorum. Alev teyzemiz, Regaip dayısı. Bir oğlumu kısacık alır mısın? Çekim yapıyoruz. Kısacık oynat. Evet. Evet, oğlumuz huzursuz oldu. Evet Hanife bacım söyle şimdi. Ha, geçen sene hamile olduğum için aranızda olamadım.
Evet.
Ama Allah'ın izniyle bu sene ailemle birlikte yanındayız inşallah.
Aynen, aynen. Selime, Selime bak gizli meleklerimden. Onun sayesinde çoğu ailelerin evi mobilyalandı.
Merhaba.
Çoğu gariban kitlelere ulaştık. Allah razı olsun. Kendi durumu normal standart olmasına rağmen çok affedersiniz tuvalet kağıdından tut, küfür rollelerden tut.
Gücü neye el verirse arabayı doldurur. Hanife abla der. Bunlar ihtiyaç sahiplerine dağıt. Çocuk maması alır, pempas alır. Yemin ederim kendinin de ihtiyacı var.
Evet, bunu bunu buradan duyuralım.
Evet.
Pamperslar, çocuk mamaları çok önemli. Kapın kapın gelin. Hani çok güzel.
Biletlerimizi o yaptırdı. Gecemizin biletlerini çok ufak bir rakama o yaptırdı kendi ülkesinde. Allah ondan razı olsun.
Allah hepimizden razı olsun.
Yani çok teşekkür ederim.
Birlikten kuvvet doğar.
Aynen.
Yapacağız. Her şeyin en güzeli.
Hanifeciğim bak burada, Selim Hanım, siz tanıtayım.
Dur bir elim, kolum, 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 kolum şöyle değiştirelim.
İş, Viyana'nın başarılı iş kadınlarından Hanife Hanım burada.
Merhabalar, memnun oldum.
Gerçekten çok başarılı. Onun sayesinde çok genç kızımız ekmek yiyor.
Çekilebilir miyiz kızlar?
Allah razı olsun.
Çek canım sen. Çek, gel gel gel.
Ee, ve ve derneğimiz olmadığı için Jale'cim, bugün dernekler bin iki bin euro. Biz iki bin euroya bir e, akülü sandalye alabiliyoruz. Derneğimiz olmadığı için kosmetik salonunu düşünebiliyor musun? Dernek gibi açtı ve düşünün bak, e, ağda yapılıyor, leyza yapılıyor orada. Zırt pırt her on dakikaya bir kapı açılıyor ve bağış karşılıyor. Et alıyor, yiyecek alıyor, kıyafet alıyor. Allah bin kere razı olsun. Bu yaşta bu vicdan, bu merhamet var.
Büyük gönüllü insanlar ablacığım.
Bir kere rahatsız olmadı. Bir kere demedi ki Hanife abla bu insanlar beni rahatsız ediyor, ben burada ekmek kazanıyorum demedi.
Ya. Yok, yok.
Yemin ediyorum bak, Allah razı olsun.
O ya vardır ya yoktur. Büyük gönüllü insanlar.
Hayır.
Allah razı olsun. İyi ki varsınız.
Allah canımsın. Hepsi de, herkesin bir hikayesi.
Canım benim. Evet, bir el sallayın. Herkesin bir hikayesi var. Alevimle Selen'im de burada. Kızlar el sallayın. Herkes el sallasın. Evet.
Bak Emel ablam en önemli üyelerimden.
Hanife bacımızı Hanife bacımızı yalnız bırakmıyoruz.
Emel. En önemli üyelerimden. Allah razı olsun. Allah Allah tüm garibanların yanında.
Amin.
Meral'cim hafta sonları bizimle Flohmarkt yapıyor.
Cümlemizi. Evet.
Engelli arabamıza parada katkıda bulunuyor. Allah razı olsun ondan.
Canımsın.
Herkesin burada, her bacımızın bir e, katkısı var. Allah herkesten.
Birinci ayda sendeyiz ablacığım.
Allah razı olsun.
Allah'ın izniyle seninleyiz.
Hepsinden Allah razı olsun.
İnşallah.
Herkes.
Bütün bacılarımız, herkesler geliyor.
Daha geliyor herkes.
Sevilmek çok güzel bir şey. Bir el salla kardeşim.
Getirme ama masa masa gez, izin veriyorum.
Evet, şöyle. Evet, herkese çok teşekkür ediyoruz. En yakın zamanda en güzel projelerle sizlerleyiz. Birlikten kuvvet doğar, her zaman söylüyoruz. Avusturya günlüğünü izlemeye devam edin. Aşkım. Hayatımın anlamı. Hoş geldin. Hoş bulduk. Güzel kadınlar, koca yürekli kadınlar diyorum ben size.
Selam.
Herkese kocaman sevgi ve saygılarımızla hayırlı cumalar olsun efendim.
Yetiş bacım. Edo bizim grubun maskotu biliyorsun.
Yetiş bacım. Oo, muhteşem.
Neşesi, gülü.
Muhteşem o, muhteşem.
Allah razı olsun. Küçük çocuğu olmasına rağmen başıyla gözüyle koşturuyor.
Muhteşem. Bacım güzel çıkıyor. Sen zaten çok güzelsin.
Allah razı olsun.
Yerim ben seni. Herkese teşekkür ediyoruz. Evet.
Tabii ki canlarım bak. Herkes.